Ya Ozan, başka bir zamanda olsa gülüp eğlenirdim ama ne bu şimdi?
Ya ben nereden bilebilirdim ki onun bunu gruba atacağını?
Nasıl bilemezsin ki? Can bu. Düşünmeden her şeyi yapar, paylaşmış işte. Kanat ne yapıyorsun?
Hayırdır bro? Ne yapıyorsun okulun ortasında?
Leyla'nın hali ne?
Ha sen fotoğrafı görmüşsün.
Şimdi olmaz. Okulda müfettişler var zaten.
Melisa tamam.
Sen uzak dur.
<gasps> Melisa tamam bırak. Kanat'ın canı çıkartsın biraz.
Neden Leyla o halde? Cevap versene Ozan. Siz bu kadar mı kötüsünüz lan? Kızın hayatını kararttık, yetmedi mi?
Ne lan bu? Ne oluyor lan sana şimdi, sen bir uslu çocuk falan mı oldun? Bir de böyle karşıma geçmişsin, artist artist yargı dağıtıyorsun.
Ozan.
Karışma sen. Konu zorbalık olunca Kral Kanat değil mi? Ha? Sen değil miydin insanları ağlatan, mahveden? Ne oldu? Şimdi hesap mı soruyorsun lan bana?
Ben hatamı kabul ediyorum.
Ha öyle mi? Tamam o zaman mesele yok da alabiliriz.
Doğru. Ben de zorbaydım. Ama senin kadar aşağılık olmadım hiçbir zaman. Sınırımı aşmadım.
Melisa, Kanat bilmiyor değil mi? Bana çok büyük haksızlık yapıyorsun bro. Haberin olsun. O fotoğrafı kimin paylaştığını öğrenmek istiyor musun? Sıkı tutun söylüyorum. Kardeşin. Eğer biriyle problemin varsa gideceksin onunla çözeceksin. Ha yoksa Aziz kötü Kanat iyiyse orasını ben bilemem. Pardon ya. Gerçi sen şimdiye kadar yaptığın tüm kötülüklerin hepsini kardeşini korumak için yapmıştın değil mi? Senin keyfine yaptığın hiçbir şey yok.
Kanat yapma, ne yapıyorsun? Hayır yapma, bırak.
<laughs> Vursana bir tane daha vursana. Hadi vursana.
Hayır Kanat.
Vursana. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Sen benimle geliyorsun. Sen de. Hadi.
Yine ben niye geliyorum ya?
Bunların derdini anlamıyorum. Kanat, iyi misiniz ne dediler?
Gerçekten umurunda mı? Beni bu kadar mı önemsiyorsun?
O ne demek? Tabii ki önemsiyorum.
Arabamı bu yüzden mi pert ettin?
Kanat seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun.
Sevgi böyle bir şey değil Melisa. Gerçekten seven insan benim olmuyorsa başkasının olmasın diyemez. Büyü biraz artık.
Teşekkür ederim Melisa sorduğun için. Ben de iyiyim.
Ozan, zaten bu olanların sorumlusu sensin. Müfettişin geldiğini bile bile Kanat'ın damarına bastın. Şimdi seninle ilgilenemeyeceğim.
Kızım Selçuk abi Mustafa abiyi götürüyor.
Ayşe, Bekir şunu bir uzatsanıza.
Ne oldu Leyla? Melisa kankim bugün sana özel aracını yollamadı mı?
Dün arkadaş kalalım diyordun Bekir. Üf, tamam tartışmayın ya.
Baba! Ya baba ne oluyor? Ya baba nereye götürüyorsunuz baba?
Emine kızım. Tamam ağlama, ağlama tamam bak kurban ol. Ağlama kurban ol. Kızım tamam bir şey yok. Sen eve git tamam mı? Eve ağlama ağlama. Arkadaşlar.
Ya ne oluyor?
Bilmiyorum ki hiçbir bilgi vermiyorlar.
Hademe Mustafa tutuklanıyor mu yoksa ben mi halis görüyorum şu an?
Yok. Baya baya doğru görüyorsun.
Karakola gidip geleceğiz.
Tamam. Babamı götürüyorlar.
Hocam.
Ya bırakın beni lütfen, lütfen bırak. Ya Ekim bırak. Ya babamı götürüyorlar benim babam.
Tamam. Bir beni dinle, bir dinle beni.
Emine Hademe'nin kızı mıymış?
Yani bu ezikliğin nereden geldiği belli oldu.
Adını Emine koydum.
Bırak hocam bırakın babamı yanına gittiler oğlum. Hayır.
Tamam.
Benim babam bir şey.
Tamam, tamam.
Benim babam bir şey yapmaz.
Ne alaka şimdi bunlar?
Bilmiyorum. Ama merak da etmiyorum. Bize dokunmadıkları sürece bir problem yok.
Tamam. Annemin yanına gitmem lazım ya lütfen.
Merdivenlerdeyim. Hayır cevabını kabul etmiyorum. Tüm mahalleyi ayağa kaldırırım.
Bir an gelmeyeceksin sandım.
Tehdit etmene gerek yoktu.
Görüşmeyeceğiz dedin ya.
Sen benim arkadaşımsın. Yani arkadaşlarım ne zaman çağırsalar ben gelirim.
Evet. Doğru arkadaşız. Bunu aklımda tutayım ben. Otursana. Her şeyi öğrendim. Aziz seni tehdit etmiş biliyorum.
Nasıl? Nereden öğrendin?
Leyla'nın fotoğrafını gruba yolladılar.
Ne yaptılar? Kim yolladı?
Can.
İnanmıyorum ya. Kardeşim bana söz vermişti ama.
Sakin ol. O video yüzünden benden uzak duruyorsun biliyorum.
Ya.
Ekim. Yapma. Merak etme çözeceğim. Bir planım var, güven bana.
Ben Leyla'nın üzülmesini hiç istemiyorum.
Biliyorum ama ya biz?
Olamayız ki biz.
Her şey ve herkese karşı durabilirsek oluruz. Kimseden korkmadan. Ne Melisa ne Leyla, sonuna kadar varım seninle. Ne olursa olsun. Dünya başımıza yıkılsın umurumda değil. Elimi bırakma yeter. Ya sen?
İsteme benden bunu.
Yani yine hayır diyorsun. Peki. İstediğin gibi olsun.
Yarın. Artık gizlemeye gerek yok.
Beyler, beyler. Oğlum habere bakın.
Ne oldu lan?
Gerçek Koleji'nin yakın zaman önce vefat eden edebiyat öğretmeni Leyla Ertener kazasının suçlusu olarak tespit edildi. Ne diyorsun? Hadi lan. Oğlum dava kapanmış lan.
Şaka yapıyorsun.
Ya hocam.
Ayşe. Ayşe.
Baksanıza oğlum.
Kızım duydun mu haberi? Bizim Leyla'nın olayı aydınlanmış. Habere bak. Sır perdesini okulun hademesi araladı.
Leyla'nın kazasında suç Ziya Hoca'ya kaldığına göre biz de hayatımıza rahat rahat devam edebiliriz.
Sonunda. Çek bakalım. Bir tek Ekim belası kaldı hayatımızda. Ondan da er ya da geç kurtulacağım. Ozan okula sahilden gitsene. Biraz düşünüp dolaşmak istiyorum.
Hay hay prenses.
Selam canım kardeşim. Bu videoyu dehşet içinde izliyorsundur muhtemelen. Leyla'nın videosu nerede diye arıyorsan boşuna uğraşma. <laughs> Çünkü ben onu sildim. Artık ne ben ne Ekim senin tehditlerine boyun eğmeyeceğiz. Ha. Ama çok istersen bu videoyu hatıra olarak saklayabilirsin. Umarım içinde bir gün huzur bulabilirsin.
Allah Allah. Ayşe. Leyla yürüyor. Leyla yürüyor. Leyla yürüyor.
Sen misin bu Ekim? Kalbimi yerinden söküp alan dostumun eli mi o?
Sakın, sakın öyle düşünme. Buraya gelmek, böyle gelmek çok zordu. Eski Leyla, eski Ekim, eski biz olmak için bunlar.
Yalancı. Hayatımın en güzel gününü cehenneme çevirdin sen. Dilerim o ateşte sen de yanarsın. Dilerim senin de kalbin benim gibi sökülür yerinden.
Leyla, dostum. Şu an sana sımsıkı sarılıp beraber akıttığımız gözyaşlarını silmek için neler vermezdim. Ama yapamıyorum. Kalbinin acıdığını biliyorum. Ama tüm bunlar aslında senin için. Yakında nefretle bakmayacak bana gözlerin. Çok az kaldı. Sakın Ekim. Şimdi vazgeçemezsin. Bu tehlikeli oyuna dostun için girdin. Unutma. Canımızı yakanların hak ettiklerini bulması için. Adalet için. Buradan geri dönüş yok.
Leyla! Ya kızım yürüyorsun ya.
Leyla.
Nasıl? Ne zamandan beri? Hala inanamıyorum. Bak yürüyordun da bize mi söylemedin Leyla?
Abi ben size demedim mi? Bu Leyla'nın elinden hiçbir şey kurtulmaz. Helal olsun kız sana.
Ya Leyla çok mutlu oldum ya.
Yine iki flaş olayla başladı.
Bence 3. Melisa. Bebeğim hala nasıl bu kadar rahat durabiliyorsun?
Siz beni hala tanıyamadınız sanırım. Herkes skeçlerini oynar. Günün sonunda perdeyi ben kapatırım.
Ne yapacaksın Melisa? O kızlara uyup kendini rezil etme. Yapma.
Bırak.
İyi misin? En zor kısmı atlattık sanırım. Artık ne olursa olsun birbirimizden vazgeçmeyeceğiz. Değil mi?
Vazgeçmeyeceğiz tabii. Ama ne bileyim ben öyle Leyla'nın yürüdüğü andaki mutluluğumu onunla paylaşamayınca biraz üzüldüm.
Anlıyorum. Ama her şey daha iyi olacak. İnan bana.
Ben biraz elimi yüzümü yıkayayım. Ben de tam nerede kaldı diyordum. Ne oldu? Sindiremedin mi? Artık kabullensen iyi olur. Çünkü çok gülünç olmaya başladı bu durum. Ekim ve Kanat sevgili.
Hayır! Hayır dedim sana, hayır! Bırak, bırakmayacağım. Seni kaç defa uyardım. Seni kaç defa uyardım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya sen?
Öldürürüm seni. Bak buna, bak şu aynaya, bak şu aynaya. Ne görüyorsun? Biz seninle aynı olabilir miyiz? Bak şuna.
Aynı olamayız zaten. Sen ruh hastasısın tekin.
Bırak, bak dedim.
Bırak yeter! Yeter! Çok olur ama yeter!
Öldüreceğim seni Ekim. Öldürürüm seni. Benim olanı kimse çalamaz.
Senin değilmiş demek ki.
Öldüreceğim de seni.
İyi misin? Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyi değilim ama şimdi iyi olacağım. Bırak! Öldürürüm seni, duydun mu?
Ne yapıyorsun ya?
Öldürürüm seni! Bırak! Mahvedeceğim. Bekle sen. Bırak beni Ozan.
Sakin ol tamam yeter. Gel.
Mahvedeceğim seni. Vereceğim onu, geberteceğim.
Melisa tamam sakin ol Melisa yeter.
Bırak! Bıraksana! Bırak diyorum Ozan.
Tamam tamam.
Niye bırakmıyorsun beni?
Sakin olur musun? Elin kanıyor.
Önemli bir şey değil.
Tamam revire gidiyoruz.
Nere biri ben kendim hallederim. Önemli bir şey değil diyorum.
İnat etme revire gidiyoruz.
Ozan bırak diyorum sana.
Melisa tamam. Tamam. Derin nefes al sakin ol. Elin çok kötü kanıyor revire gitmemiz gerekiyor tamam mı?
Çantam içeride kaldı.
Tamam.
Tamam, iyisin, bir şeyin yok, tamam. Tamam. Tamam.
Duy beni, duy beni.